Evet arkadaşlar, İbrahim Oyunda kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün de yoğun istek üzerine kart hilelerine devam ediyoruz arkadaşlar. Ama beğeni çok gelmedi. Bu karıştırma yöntemini sanırım istemiyorsunuz. Bakalım görelim ileride gelecek mi? Bugün de bir olan elim fenere değdi lan. Bugün de bir kart hilesiyle karşınızdayım. Şimdi hilemize geçiş yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir deste. Bu desteği böyle klasik şekilde açtırıyoruz. Gördüğünüz gibi ve arkadaşınıza bu desteden bir kart seçmesini istiyoruz. Mesela buradan bir kart seçelim. O karta biz bakmıyoruz. Biz bakmadan ben yüzümü çektim, sizlere gösterdim kartı. Umarım görüyorsunuz. Evet. Aha. Koyabildim bakmadan. Evet, gördüğünüz gibi kartlara koydum ve desteğini kesiyoruz arkadaşlar. Mesela buradan bir yerden desteğini kestik. Bu sizin kartınızı desteğinin en başına kestiğimiz sen de en başa koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir yer bilinmiyor. Bu başka şey. İsterseniz açıp onu da sizin kart olmadığını göstereyim. Evet. Şimdi destenin içinden sizin kartınızı buluyorum. Sizin kartınız arkadaşlar tabii ki buydu. Bunu nasıl yaptık karta bakmadan? Şimdi ona geçelim. Gördüğünüz gibi kartları karıştırıyoruz. Ve en öndeki karta bakıyoruz. İkili zincirim. Bunu gördük mü? Sonra arkadaşımıza bir kart seçtiriyoruz. Mesela bir kart seçelim. Bu. Hakikaten buna bakmıyoruz. Sadece o arkadaşımız bakabiliyor elinde. Sonra ise kartı bağlı şekilde yere koyuyor. Gördüğünüz gibi öndeki kart yine ikili zincirim arkadaşlar. Bir yerden kestiğimizde bu desteğiyle işimiz kalmıyor. Bu seçilen kartı bakmadan en üstte ikili zincirimin üzerine koyuyoruz ve kalan desteği de seçilen kartın üzerine. Hiçbir yer işaretlenmiyor.
Şimdi biz destede seçilen kartı bilmiyorduk ama seçilen kartın arkasındaki kartın ikili cincilim olduğunu biliyoruz. Ve buradan ikili cincilimi arıyoruz ve gördüğünüz gibi ikili cincilim. Demeli onun karşısındaki kart seçilen kart. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda böyle arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. İbrahim Oyunda'yı takip etmeyi unutmayın. Videodaki like'ları ve aboneyi bizlerden eksik etmeyin arkadaşlar. Hoşça kalın. Videosuz kalmayın arkadaşlar.